Sokağın Sokağın Sesi. Sokağın Sokağın Sesi.
Bugün Sokağın Sesi olarak Kleopatra Kapısı'nın önündeyiz, Tarsus'tayız. Bugünkü sorularımızı Tarsuslulara soracağız. Sokağın Sesi başlıyor.
Yeni seçilecek belediye başkanından beklentimiz öncelikle dediğim gibi yoksul insanlara yardım etmesi. İlk önceliğim benim beklentim bu. Çünkü gerçekten Tarsus'ta yoksul halk çok fazla sayı olarak. İlk önceliğimiz bunlara faydalı olması, bu insanlara yardım etmesi, bir nebze de olsa destek olması. Yani ilk önceliğim bu benim. Başka da bir önceliğim yok zaten.
Bundan daha fazlası olmaz. Tarsus Mersin'le birleşti. Adana'da şurası. Yani bundan daha fazla bir şey olmaz. Söylenenler doğru değil yani. Bunlar seçim amaçlı şeyler söyleniyor da yani belediyenin görevi belli, onu da yapıyor.
Valla isteğimiz işte bu işsizlik biraz şey olsun, son bulsun. Yani e, halk, halka biraz hizmet etsin.
Tarsus'un çalışsın istiyoruz yani. Dediğim aynı şey yine. Şu sahil bandı, üniversite olayı var. Onların
Sizin beklentileriniz neler?
Beklentimiz belediye demek ne demek? Halka hizmet etmek. Ha, hizmet etmedikten sonra neye yaradı?
Hizmet bekliyorsunuz.
Tabii canım, hizmet bekliyoruz.
Yolları yapılacak. E, şeyler yapılacak. He, lo var. Onlar yapılacak. Başka şey yok.
Aynen, yani hizmet her zaman için insanlar için en güzel bir şekilde yapılması lazım. Doğru mu? Yani bu şekilde olursa daha iyi olur.
Şeyler yapılması lazım. Nedir? Park yerleri yapılması lazım. Yoksa yollar genişlemez.
Dar yollar diyorsun.
Dar yollar.
Yeni gelecek olan belediye başkanımızdan Allah hepsinin hayırlısını versin. Hakkında hayırlısı olsun. Tarsus'ta iyi bir hizmet, iyi güzel bir temizlik, ucuz şeyler satılmasını isteriz yani hep. Çünkü emekliyim şu anda ben, e, inan kuru ekmek toplayıp satıyorum.
Benim hiçbirinden beklentim yok kurban.
Öncelikle belediyeden beklentimiz e, yollarımız, kaldırımlarımız. Yani halkımızın e, belli bir kısmı gerçekten çok yoksulluk yaşıyor. Onlara öncelik sağlamaları, onlara yardımda bulunmaları. Yani belediyeden beklentimiz belediyecilik yapmaları açıkçası. Biz esnaflar olarak belediyeden çok e, bu dört sene içinde bir şey göremedik.
Yıllardır Tarsus'un kaderi zaten. Kim gelirse gelsin. Havuzlar, işte kaldırımlar. Bu başka bir şey yok. Yeşillik başka bir şey yok.
Sadece halkın içinde mesela ters işe güzel yapsınlar. Her şeyi e, halka biraz hizmet falan yapsınlar. Belki de biz zaten onlardır yani.
Tarsus için çalışsın istiyoruz yani. Dediğim aynı şey yine. Şu sahil bandı, üniversite olayı var. Onların
Belediye demek ne demek? Halka hizmet etmek. Ha, hizmet etmedikten sonra neye yaradı?
Hizmet bekliyoruz.
Tabii canım, hizmet bekliyoruz. Değişik hizmetler.
Vallahi biz engelliler olarak e, istediğimizi alamadık. Yani ben e, verilen sözler tutulmadı. Ben bir gelecek kişinin, gelecek kazanacak olan belediye başkanından isteğim yapamayacağı bir sözü vermesin. Yapacağı sözü versin ama yapsın. Arkasında dursun.
Tarsus ne yapılabilir? Yolları yapılacak. E, şeyler yapılacak. E, ne var? Onlar yapılacak. Başka şey yok. Yok tabii.
Aynen yani hizmet her zaman için insanlar için en güzel bir şekilde yapılması lazım. Doğru mu? Yani bu şekilde olursa daha iyi olur. Tabii canım.
Saat altı oldu mu Tarsus e, şey hayalet kasaba. Film bitiyor. Saat altı yedi oldu mu Tarsus bomboş. İlçemizin eksikliği değil mi?
Belediye güzel şey yapıyor. Elektriğin parası şu, suyun parası bu. Su iki yüz altmış lira geliyor, elektrik yüz altmış lira geliyor.
Bugün Sokağın Sesi olarak Tarsus'taydık. Sorularımızı Tarsuslulara sorduk. Şimdi Kleopatra kapısının önünden sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Sokağın Sesi.
Sokağın Sokağın Sesi. Sokağın Sokağın Sesi.